Peki TUS konseptten sonra sürecinizde ne gibi değişiklikler oldu?
Sürecim tamamen değişti. Benim çalışmadığım günler, hatta haftalar oluyordu. Kesinlikle böyle bir dönem yaşamadım. Çünkü sürekli samimi ve size değer veren insanların olması sizi de tetikliyor zaten. Çünkü hem kendinize değer verip bunu görüp kendi sınırlarınızı keşfedip hem de o insanlarla birlikte bir yola girmek, böyle bir ekip ruhuyla çalışabilmek ve o ekipteki insanların sizin için uğraştığını bilmek çok keyifli ve yararlı oluyor gerçekten.
Kesinlikle.
Onun dışında yine yalnız hissetmek konusunda ben hep kendimi çok biricik hissettim böyle <laughs> hep yani ve <laughs> yani gerçekten bunu sadece benim de hissetmediğimi biliyordum.
Öyleydiniz. <laughs>
Yani herkes böyle hissediyor ve bunu söyleyen başka insanların da olduğunu görünce herkes biricik yani burada gerçekten.
Hı hı. Evet. <laughs>
Herkes kendine özel bir programla çalışıyor. İşte herkes takip ediliyor. Çok samimi, sıcak bir ortam. Dediğim gibi birisine bir şey sorduğunuzda bu çok başıma geldi. Birkaç cevap alsam da sonrasında böyle cevapsızlıklarla falan kaldım.
Hı hı.
Hatta kimse hiç cevap vermedi böyle çok samimi olduğunu söyleyen insanlar bile TUS'la ilgili çalışan. Böyle her soruma cevap buldum. Çok güzeldi benim için gerçekten. Yani asla yalnız kalmadım. Özellikle okul bittikten sonra eve gittiğimde yalnız kalmaktan çok korkuyordum. Çünkü etrafımda TUS çalışan ve hani tıpla ilgili herhangi birisi yok. Ne kadar ailem öyle de olsa hepsi şehir dışında, ben sadece evdeydim. Yani bu yalnız hissetmemek gerçekten çok değerliydi benim için.
Teşekkür ederiz cevabınız için.